Evet Tarkaş. Tamam, teşekkür ederim.
Sarap, sen git hadi. Uçağa yetişin.
Uçuş ertelendi abla. En iyisi sen eve git. Meher'i arayacağım ve havaalanına gitmesini söyleyeceğim.
Ya sen?
Doğrudan havaalanına gideceğim. Çünkü önce eve gidersem bu çok zaman alacak ve uçuşu kaçırırsak bu sorun olacak. Riski alamam.
Biliyorum. Söylesene. Meher geri dönecek mi?
Meher anne, neden ağlıyorsun? Birkaç gün kalacaksın değil mi? Ve sonra eve geri döneceksin.
sekiz ila on yıl hapis cezasına çarptırılması çok büyük bir olasılık.
Çabucak Sırbistan'a gideceksin. Kız kardeşimi alıp geri döneceksin. Ve biri bir şey verirse sakın alma. Pram'ın bunu yasakladığını söyle. Ve maskeni her zaman yüzünde tut. Ve dezenfektanını da al, tamam mı Meher anne? Bunu sakın unutma.
Pram ne zaman bu kadar büyüdü?
Küçük kardeşi geldikten sonra. Değil mi Karan?
Meher anneni özlersen ne yapacaksın peki?
Seni görüntülü arayacağım.
Ama ya görüntülü görüşme veya ne, telefonda konuşamazsan? O zaman elini kalbine koy ve gözlerini kapat. Ve sonra da hemen benimle yüz yüze konuşabileceksin. Hı?
Ne oldu bebeğim? Ne diyorsun? Meher anneni özleyecek misin? Meher anne, Karan seni özleyeceğini söylüyor. Ağlama Meher anne.
Alo? E, evet Sarapcit, ben e, çıkmak üzereyim.
A, Meher, ben...
Sarapcit, Vikram'ın durumu nasıl oldu?
Gutti ona iğne yaptı ve yaralarını dikti. Röntgen ve diğer raporları bekliyoruz.
Tanrı her şeyi yoluna koyacak. Ne zaman geleceksin? Uçuş zamanımız geldi.
Hava koşulları nedeniyle tüm uçuşların ertelendiğini öğrendim. Harlin abla şimdi eve geliyor. O geldiğinde sen çık. Seninle havaalanında buluşalım. Tamam mı?
Tamam. Güle güle.
Görüşürüz.
Hadi gel.
Seni seviyorum Meher anne.
Ben de seni. Seni de seviyorum Karan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.